Osteoporoz yani kemik erimesi yaşla birlikte kemik kütlesinde azalma ve kemik dokusunda yani mikro mimarisinde azalma ile karakterize metabolik bir kemik hastalığıdır. Kemik yapım ve yıkım döngüsü yaşam boyunca devam eder. Yapım döngüsünün pik yaptığı 20-30'lu yaşlardan sonra yıkım başlar. Kemik yıkımının yapımdan fazla olduğu dönemden itibaren ise osteoporoz ortaya çıkmaktadır. Osteoporoz ülkemiz için önemli bir sağlık sorunudur. Ülkemizde yapılan çalışmalarda 50 yaş üzerinde her 4 kişiden birisinde osteoporoz olduğu saptanmıştır. Ayrıca 50 yaş üzerindeki erkeklerin 5'te birinde, 50 yaş üzerindeki kadınların ise 3'te birinden fazlasında omurgasında en az bir tane çökme kırığı mevcuttur. Osteoporoz kırıklara yol açarak yaşam kalitesini bozar, işlevleri etkiler, giderek artan yeti kaybına yol açar. Osteoporoz 65 yaş ve üstü tüm kadınlarda, 70 yaş ve üstü tüm erkeklerde DEXA yöntemiyle kemik mineral yoğunluğu ölçümü ile taranmalıdır. Eğer sonuç normal çıkarsa birkaç yılda bir tekrarlanmalıdır. Peki sadece bu yaş grubunda mı taranmalı? Hayır, birazdan bahsedeceğim risk faktörleri var ise 65 yaş altındaki kadınlarda ve 50-70 yaş arası erkeklerde de taranmalıdır. Bu risk faktörleri hafif bir travmayla kemik kırığı olması, yani kendi boyu ve daha altındaki bir yükseklikten düşmeyle kırık olması, kişinin kortizon kullanıyor olması, romatizmal bir hastalığının olması, kadın cinsiyette 45 yaş altında menopoza giriyor olmak, çok zayıf olmak, aşırı sigara ve alkol tüketimi olması, kişinin 4 santimden daha fazla boy kısalmasının olması gibi sıralanabilir. Osteoporoz yeterli ve dengeli beslenme ve egzersizler ile önlenebilir bir hastalıktır. Beslenme önerilerine örnek olarak yeterli protein alımının sağlanması, yani kilogram başına 1 gram kilogram olarak protein alımının sağlanması, tuz alımının kısıtlanması, yeterli kalsiyum ve D vitaminin alınması verilebilir. Ayrıca güneş ışığından yeterli faydalanma, sigara ve alkolden uzak durulması, kahvenin kısıtlanması da osteoporozun önlenmesinde önemli faktörler olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine osteoporoz önlemede egzersiz çok önemlidir. Haftada 3 gün en az 30 dakika yürüyüş yapmak, mümkünse her gün sırt ve postür egzersizleri yapmak, merdiven çıkmak, dans etmek ve tenis önerebileceğimiz aktivitelerdendir. Yer çekimine karşı yapılmadığından yüzmenin kemikler üzerine olumlu etkisi yoktur.
Osteoporozu önleyemediysek osteoporoza yönelik ilaçlarla ve buna ek olarak kalsiyum ve D vitamini replasmanları ile tedavi edebiliriz. Osteoporoz önlenebilir ve tedavi edilebilir bir sağlık sorunudur.